sen Olur. neredeydin? Ben ötüdü bilmem. Tamam, otur tamam. lan. Otur. Bilmiyorum. Otur. Bilmiyorum. otur. Bilmiyorum. otur. Tamam. tamam kurtardık. Emniyetli yerde. Tamam burada bir şey yok. Tamam. Burada bir şey yok. Sakinleş. Abi yerde. çok yaşıyor. Tamam yok. otur. Bir. Tamam otur. Ben seni tedavi edeceğim. Otur. Tamam. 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 Gel. Başının altına bir şey koyalım. Tamam. Ambulans istiyor. Abi buraya ambulans istiyor. Ambulans var mı? Telefon çekiyor. Güler. Otlar. Güler. Otlar. Bana Çok, ha, yani, çok, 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 çok Aa, abi, soğuk. Abi, abi, çok soğuk lazım bana? abi yok gelecek. Abi su bakayım ben her zaman. Oh. Abi bir araba isteyin ya, ya, ya çok çok. abi. Abi